Anlaşamadığımız insanlara neden yakınlaşmak istemeyiz? Masanın üzerinde bir sihirli düğme var ve ona basmakla hayatınız değişebilir. Ne güzel olurdu değil mi? Hiçbir çaba göstermeden hep şikayet ettiğimiz insanlar bizim istediğimiz gibi olacaklar. Bizim istediğimiz hal ve hareketlerle bizimle iletişim kuracaklar. Bir büyüğümün söylediği gibi benim huzurum istediğimi görmektir. Yani istediğimizi göreceğiz ve huzurlu olacağız. Hatta anlaşamadığımız bu insanlar bizimle yakın arkadaş olacaklar. Onlar değişecek, biz hiç değişmeyeceğiz. Doktor David Burns'un anlatmak istediği şey tam da bu. Bazen anlaşamadığımız insanlara pek çok nedenden dolayı gerçekten yakınlaşmak istemeyiz. Çünkü o insanlar da gerçekten yakın olmak istemezler. Bazılarını sevgi değil, güç ve kontrol ilgilendirir. Hayatlarını bu değerlerle sürdürürler. Sevgi değil, saldırganlık ve baskınlık onları daha çok memnun eder. Aile ilişkisi bu kurallarla sürdürülüyorsa baskın olan kişi bu evlilikte bir sorun olduğunu fark etmez. Sorun varsa da karşı tarafın sorunudur diye düşünür. Ona göre her şey gayet iyi, gayet normaldir. Hatta karşı tarafın aile danışmanına, psikoloğa, hatta psikiyatriste gitmesini bile tavsiye edebilir. Kendinde ise hiçbir sorun görmez.